Merhaba. Hazırladığım tarife mermer kek veya mozaik kek de diyebiliriz. Yumuşacık ve güzel görünümüyle çok lezzetli bir kek tarifi hazırladım. Nasıl yapmışım, buyurun tarife geçelim. Oda sıcaklığındaki üç yumurtayı ve bir buçuk su bardağı toz şekeri derin bir kaba alalım. Çırpma teliyle güzelce çırpalım. Çırparken aynı yönde çırpmaya özen gösterelim. Bu bir püf noktasıdır. Şekerde yumurta köpüklü bir kıvama geldiğinde, yani bu şekilde olduğunda diğer malzemeleri ekleyeceğiz. bir su bardağı sıvı yağı ve iki su bardağı oda sıcaklığındaki sütü ilave edelim. Karıştıralım. Şimdi önceden elediğim unu yavaş yavaş ekleyelim. beş su bardağı unu eledim fakat üç buçuk dört su bardağı un yeterli geldi. Yaklaşık dört su bardağı unu bir kaşık yardımıyla azar azar ekledim. Unu azar azar eklemek, kekin içinde topaklanmasını engelleyecektir. Bu bir püf noktasıdır. Kıvamının biraz koyu olmasına dikkat edelim.
Şimdi iki poşet kabartma tozunu ve bir poşet vanilyayı kekimize ekleyelim. Dilerseniz elekten geçirerek de ekleyebilirsiniz. Güzelce karıştıralım. Kabartma tozunun ve vanilyanın her yere nüfuz etmesini sağlayalım. Bunu yaparken bir iki dakikadan fazla çırpmayalım. Yoksa kekimiz kabarmaz. Artık kekimizin hamuru hazır. Şimdi bir kaseye kek hamurundan ayıralım. Kasedeki hamura iki yemek kaşığı kakao ekledim. Her yerine kakaonun nüfuz etmesini sağlayalım. Bu arada hızlı olalım. KakaoluKek hamurum hazır.
Artık mermer kekimizi tepsiye dökelim. Alüminyum tepsiye yapışma ihtimalinden dolayı yağlı kağıt serdim. Siz dilerseniz dikdörtgen borcamda kullanabilirsiniz. Borcamda yağlı kağıt gerekmeyebilir. Tepsiye koyduğum kek hamurunun her yerinin düzgün kabarması için düzeltiyorum. Kakaolu hamurdan bir kaşık alıyorum. Karıştırıyorum ve kek hamurunun üstüne döküyorum. Bir çöp şiş yardımıyla kekin üzerinde gelişi güzel desenler çiziyorum. Arada boşluklar bırakmaya dikkat ediyorum. Mermer desenli kekimiz pişmeye hazır.
Önceden ısıtılmamış yüz seksen dereceli fırında pişirelim. Pişerken fırının kapağını açmayalım. Pişmeden önce kapağını açmak kekin sönmesine ve hamur kalmasına neden olur. Bu bir püf noktasıdır. Kek kabarıp yüzeyi kabuk tuttuğunda bir kürdanı orta kısmına batıralım. İçinin de piştiğinden emin olalım. Güzel kabarmış, içi tam pişmiş lezzetli mozaik kekimiz hazır. Şu anda sıcak olmasına rağmen sünger gibi bir kıvamda olmuş. Umarım tarifimi dener ve sevdiklerinizle birlikte tadarsınız. Afiyet şifa olsun. Kanalıma abone olup bildirim tuşuna basmayı unutmayın.